Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Muhsin amca? Muhsin amca?
Baba.
Kerem. Ulan ne işin var senin burada? İt sıpası. Ne işin var ulan senin burada? Konuşsana.
Muhsin amca. Hoş geldin.
Sus, gebertirim.
Baba bir sakin olalım, ben sana her şeyi anlatacağım şimdi.
Neyi anlatacaksın ulan? Neyi anlatacaksın?
Ama işte çok sinirlisin, anlatamıyorum şu an.
Ee, kardeşim, herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Biz buradaki bütün ortamı böyle analiz edip yani...
Bak Sırık, sus boğarım seni.
Tamam.
Biliyorum sen şimdi böyle bir ortamı görünce hemen kafanda bir hikaye yazdın. Ama öyle bir şey yok.
Ne hikayesi ulan, ne hikayesi? Sen iki saat önce evlendin ulan. Kızı bırakıp buraya mı kaçıyorsun?
Aa, ne kaçması baba ya? Yok öyle bir şey sen...
Oğlum ben ne yapacağım seninle ya? Bu yaştan sonra evlat katili mi olayım?
Çok ağır konuştun, teessüf ederim. Baba dinlemiyorsun ki ama izah edemiyorum şu an durumu ya. Sıkıştım kaldım.
Ne işin var burada senin? Burası neresi? Kim bunlar?
Ha, bu, bu kim bunlar?
Evet anlat, dinliyorum.
Kim? E, bu insanlar yabancı değil. Şey biz e, şey için toplandık burada.
Ne için? Evet oğlum seni dinliyorum. Ne için toplandınız?
Baba.
Asker eğlencesi. Evet. <laughs> Asker eğlencesi. Ee, Muhsin amcacığım şöyle oldu. Ee, bizim bir arkadaşımız askere gidiyor. Düğünle aynı gece denk geldi. Ee, biz de şey dedik, düğünden sonra biraz eğlenelim, gülelim falan dedik. Kendi aramızda böyle ufak tefek e, biz bize şeyler yapalım dedik yani. <laughs>
Arkadaşınız askere gidiyor öyle mi?
Evet.
Onu kutluyorsunuz. Çok güzel. Hangi arkadaşınız gidiyor? Göster bakayım. Bu mu gidiyor? Bu mu gidiyor? Bunlar mı gidiyor? Ha? Bu mu gidiyor? Şuradaki mi gidiyor? Oo çok geç kalmış ya. Kim gidiyor oğlum? Kim? Ah, ah ulan Sırık. Seni ilk tanıdığımda ne kadar iyi niyetli, yufka yürekli, terbiyeli bir çocuk dedim. Ama bununla dolaşa dolaşa aynı onun gibi oldun. Kendi yalanına kendin bile inanmıyorsun. Çocuklar güler bu lafa. Yazıklar olsun.
Tamam yeter, anlatacağım her şeyi. Gerçeği mi bilmek istiyorsun? O zaman gerçeği duyacaksın şimdi. Çünkü bilmediğim birçok şey var.
Kerem. Abi.
Hayır abi, anlatacağım her şeyi çünkü gerçekten sıkıldım bu işten.
Neyi anlatacaksın? Ne işinden sıkıldın?
Ayşe ile ilgili bilmediğin şeyler var.
Neymiş o bilmediğim şeyler?
Biz bir oyun oynadık.
Oyun mu? Ne oyunu?
Bütün bunlar bir oyun. Ve Ayşe de öyle sandığın gibi masum birisi değil.
Ne?
Kerem haklı.
Ha?
Muhsin amca.
Ayşe?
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 Ya senin bahçenin etrafında dolandığını görünce biz Kerem'le sana bir oyun oynayalım dedik.
Evet.
Nasıl anlamadım? Yani ne oluyor burada ya? Biri bir şey anlatsın bana. Ne oyunu?
Muhsin amca sana şaka yaptık.
Evet.
Nasıl yani? Sen başından beri burada mıydın?
Ya Kerem rica etti. Ya bizimkiler bu düğün ortamında eğlenemezler dedi. E ben de ne yapayım, onu kıramadım. İşte düğünden sonra böyle küçük bir parti yapalım mı dedi. Ben de olur yapalım dedik. Yani böyle arkadaş arkadaşa.
Pişman mı olduk acaba? Keşke şaka yapmasa mıydık?
<laughs> Ama ben dedim size. Ee, söyledim yani Muhsin amca belki şakadan çok hoşlanmaz falan dedim ama dinletemedim yani.
Hay Allah ya. Ben şimdi her şeyi berbat ettim öyle mi? Ya ne bileyim ben. Bu böyle sinsi sinsi evden kaçınca ben de mutlaka bir şey yapıyor dedim, peşine takıldım.
İşte şaka yaptık, üzerine de bir ton laf yedik. Görüyorsun değil mi kardeşim? Adımız çıkmış dokuza, inmiyor sekize.
Vallahi haklısın kardeşim yani. Hayır bir şaka yapalım dedik yani. Ağzımızı kuş tutsak yaranamıyoruz Muhsin amcamıza. Hayır yani biraz eğlenelim falan dedik, gülelim dedik ama olay nerelere geldi ya?
Hadi oradan be. Sanki ikiniz de sütten çıkmış ak kaşıksınız.
Muhsin amca istersen sen de kal. Mangal yaktık biz. Bir şeyler yersin belki karnın açtır. Sonra eve beraber döneriz.
Yok kızım yok, ben kalmayayım. Her şeyi berbat ettim zaten. Sizin eğlencenizi bölmeyeyim. Hadi siz devam edin eğlenceye. Ama çok fazla havuzda kalmayın, üşütürsünüz. Hadi iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi akşamlar.
Hadi. Hay Allah ya.
Dikkat et Muhsin amca, sağ ol.
Hay sağ ol, sağ ol. Hadi.
Yalnız Ayşe Hanım siz neymişsiniz böyle? Bravo.
Bu sahnede senin böyle ironik ve kötü bir şaka yapmadan önce başka bir şey demen gerekiyor.
Ha. Bir düşüneyim. Yok hayır gerekmiyor, böyle iyi.
Yapma abi gözünü seveyim ya. Biraz önce Ayşe hayatımızı kurtardı.
Yani Volkan teşekkür ederim.
Doğru diyorsun. Hayatımızı kurtardı. Üçümüzün hayatı. Kendisi de dahil. O yüzden fazla övmeye gerek yok.
Sen gerçekten nadir bulunan bir türsün ya, sinsi bir tür. Sen böyle dalga mı geçeceksin ya? Teşekkür etmek yerine hala üste çıkmaya çalışıyorsun.
Kendini kurtardın. Bir de teşekkür mü bekliyorsun?
Ben mi kendimi kurtardım?
Tamam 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 tamam. Okey. Bakın biraz önce çok büyük bir olay atlattık. Biraz relax ya, relax.
Hayır, kendini kurtarmadın mı gerçekten? Bir şey soracağım. Sadece ben yanıyor olsaydım yine böyle bir durumda yine yapar mıydın?
Evet, yapardım.
Dürüstçe söyle.
Dürüst cevap veriyorum.
İyi tamam. İnceldiği yerden kopsun. Ben Muhsin amcaya gidip her şeyi anlatıyorum.
Yok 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 yok.
Hop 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 hop.
Ay, Ayşe, Ayşe şey. Ee, <laughs> bu da oyunda aslında. Ee, <laughs> teşekkürler.
Bir şey değil.
Ayrıca sen nasıl geldin buraya?
Yani tesadüf. Böyle pencereden bakıyordum. Senin arkandan Muhsin amcanın çıktığını görünce taksiye atlayıp geldim.
Niye aramadın, bize haber vermedin?
Ya Erkut abim havuza düştü. O da telefonunu düşürdü. Ben de telefonumu ona verdim ağladı diye.
Tamam. Tekrardan sağ ol. İyi kurtardın.
Ee, iş tatlıya bağlandıysa hadi hadi partiye devam.
Yok ya, benim tadım kaçtı. Zaten gerildik. Bana bu gece erken paydos.
Hayda. Bana değil. Kızlar havuzu ısıttıysak.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?